Herkese merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Last Day On Earth'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, gördüğünüz kadar çıplağım. Yani kıyafetlerim falan gitti hepsi. Yani video dışı bayağı bir şey yaptım da ama bunları siz sanki yapmamış gibi göreceksiniz. Şimdi ben bu evi 20 kere tamir ettim. Ananı arvadını evin içine etmişler. Sizin Allah belanızı versin. Allah belanızı versin ya. Yeminle yeni yapmıştım ya. Oğlum yapıyorum dağılıyor. Bıraksam böyle bilmiyorum oyunda hırsız mırsız var mı? Geri eşya çalıyor mu onu da bilmiyorum ki. Evin içine etmişler. Bak ne yapmışlar ya. Bir tane bile tahta kalmamış. Yeni tahta toplamıştım. Taş toplamıştım da bir bakayım ne kalmış. Tahta 20 40 3 tane var. Az o yüzden. Buraya koymuş muydum? Aynen 18 tane olmuş. Taş koymamışım, unutmuşum. Ben burayı demir koymuştum da eridi mi o demirler? 11 tane erimiş. Buradan 20'sini tekrardan koy. Ben bunu yaptım ama bilmiyorum ne boka yarıyor. Sadece buraya koydum böyle. Söyledi yap o yüzden. Motosikletim kayboldu. Yani nasıl kayboldu hiç bilmiyorum. En son videoda dönüyorduk ya etrafı. Onu yaptıktan sonra ben videoyu kapattım. Oyundan çıktım. Yani tekrardan önceki gün tekrardan girdim. Daha sonra bir baktım motor falan yok. Kaybolmuş. Yani benim motorum kaybolmuş. Bana söylüyor motosikletin şeyini yap. Motosikletin yeri de nerede hiç onu bulamadım. Burada da bilmiyorum bu mu garaja diyorsa o da hala var. Bunun açılmasına var. Yani garaj dışında başka bir şey yok zaten burada gördüğünüz kadarıyla. Benden garajı istiyor mu onu da bilmiyorum ki. Şimdi bunları böyle burada böyle kolay varmış. Dur. Burada ne var? Silahları hala açılmamış. Zırhlar burada. Askeri zırhları hala zamanımız var. Bunları açmamış. Buraya geldiğimizde motor için eşya var mı? Motor için yok. Garaj. Garaj diyor da bu kesin budur ya motor. Onun dışında başka yok. Burada ne vardı? Başka tamir yeri. Burada motosiklet var da motor bende sınırlı. Yani bilmiyorum neden. Garaj kesin istiyordun. Onu da daha sonra yapmamız gereği maalesef. Şimdi <clears throat> ne yapıyorum bu bölüm? Ben video dışı görev yaptım. Yani görev derken burada bir iki tane görevler gelmişti yeni. Onları yaptım. Bunlar da yeni galiba. Onun dışında başka ne yaptım? Taş falan topladım. Odun demir falan topladım. Yani demir eritmeyi bırakmış mıydım? Ben bırakmamışım. Bu demir lehi bunlardan eriteyim de. Bunun ismi ne? Demir leyfa. Bunlardan eritiyorum. Burada ne var? Aa, ödül var. Bunu al. Bir dakika dur. Bu reklam izleyerek bunu alabilirim de yok ya. Yani bunu almayayım da. Daha sonra reklamda video dışı alırım.
Burada başka deri koymuştum. Dur dur. O deriler ne oldu? 11 tane olmuş. Su var mıydı? Var. Suyu da koydum. Tamam. Şimdi ben bu videoda ne yapayım? Hiç bende hiçbir fikrim yok. Sadece sizlerle birlikte nasıl varsa öyle videoya başladım. Aslında hep bir plan kurardım. Last Day on Earth'ta öyle videoya başlardım da. Şimdi hiçbir şey bilmeden başladık gördüğünüz kadarıyla. Açlık durumu ne? 66. Tamam, idare eder. Bir tane şey yaptım. Pala yaptım da pala da yok oldu gitti zaten. Burada ne var? O Mesut komiserin silahı var. Deri, taş, meşe kütüğü falan bunları al. 3 hayvan postu, 2 küçük demir balta var da. Küçük demir balta. Bu ne küçük lan? Devasa baltayı küçük diyor oyun. Şimdi bunlar bedava, 4 gün zamanı var da alalım. Bir dakika, birini almadım galiba. Suyu almamışım. Tamam. Buraya gelelim. Buraya ne koyalım? Bunları koy da. Onun dışında bundan 2 tane yersem yer yokmuş. Buraya koyalım o zaman. Bunları da buraya böyle bırak. Tamam. Şimdi bu deriler falan, bunları kumaş falan, bunlar hepsi buraya. Taş odun falan bunlar buraya gidecek. Bana zırh gerek. Zırh için ne istiyorsun? Bunlar. Bundan istiyorsun da bu ne? Bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane de bu. Diğer şapka olan bende var. Bu bende var. Ne istiyorsun? Bu parçadan devir, lefya istiyordum. Ulan şey de istiyor lan benden, çivi. Çivi de yok ki. <laughs> O zaman yaptığımızı yiyelim. Bunları böyle giy. Hiç olması biraz da olsa korur beni. Bunu aa, şapka bende varmış lan. Şapka en iyisi varmış da bunu giyelim. Tamam. Şimdilik böyleyiz. Hazır gibiyiz ama hiç hazır değilim. Dur, bunları böyle koyalım. Tamam, gidelim bakalım nereye gidebilirim. Bana eşya gerek ya. Çok eşya. Siz ne yapıyorsunuz? En son güzel şeyler veriyordunuz da. Bakın burada görev yaptım. 5'e kadar getirdim de daha sonra görev yoktu. Bitmişti. Şimdi tekrardan galiba gelmiş. Tamam, buradan gidelim. Burada hiçbir şey yok. Bu adam bize bir şey vermez. Ya benim kafamı karıştıran şey daha güzel nereden eşya bulurum bunu bilmiyorum. Kapat. Bir dakika dur. Ha, kapat. Tamam. Bir dakika ne? Kumun ruhu. Ay yok, burası zor. Burası zor değil mi? Kömün. Yani burada kesin zombiler falan sürüsü var ya. Ölürüz. O yüzden bulaşmayalım. Motosiklet benzin deposu. Alfa sığınağına git. Ya oğlum biz oraya gidiyoruz. Orada da bir şey yok ki. Av sahasına git. Anoram. Aha bu var. O yok ya. Soğuk.
Değil mi? Soğuk yer. Ölürüz kesin. Yok, gitmeyeyim en iyisi. Soğuk olan yerlerde ölüyoruz. En iyisi alfa sığınağa gidelim. Ne yapalım? Gidelim bakalım ne istiyor benden. Benden değişik şey isterse polis merkezine giderim. Veya buraya giderim lan. Buraya gideyim mi? Buraya hiç gitmedim. Bilmiyorum orada ne var. Bir dakika dur. Benden şey isterse, kart mart isterse gitmem oraya. Burası neden parlıyor? Bir dakika dur. Burası neden parlıyor böyle? Benzin istasyonu, motorla git diyor. Burayı da gitmedim. Ya bilmiyorum, gitmiş miydim videoda hiç hatırlamıyorum bile. Galiba gitmiştim videoda. Şimdi bir dakika dur, geldik buraya. Burada güzel şeyler var aslında. Burada çoğu zaman güzel hediyeler veriyor da. Yok ya, bunları biz <laughs> boşaltmıştık hepsini. Sen benden yine kod istiyorsun değil mi? Evet, kod istiyor. Oğlum kod bende yok ki. Nereden buluyorduk biz bu kodu? Buradan vermişti. Bak buradan en son vermişti kod ama daha sonra vermedi. Buradaki silahı da almam için köpek istiyor benden. Onu da bu iki kata. Aa, motosiklet benzini ikinci katta diyor. Değişik. O zaman ben oraya gireyim. İkinci kata çıkayım. Orada kesin vardır. Dur dur dur. İkinci kat. Tamam mı? Kendisi söyledi ikinci katta. Orada da zaten bayağı zombi var ya. Biz ölürüz orada. Yapacak bir şey yok. Elimizde hiçbir şey yok. Umarım oyun bize burada silah falan verir. Ben bunun reklamını izleyeyim, geliyorum beyler. Evet, geldim, orayı kapatmak zorunda kaldım. Şimdi burada ne yapıyoruz? Giriyoruz buraya. İkinci kat. Bize ikinci katı söyledi. Gir bakalım ne var ne yok orada. Umarım güzel bir şey vardır. Hiç ben de bilmiyorum. Sizlerle gideyim de. İkinci kat aslında eskiden gitmiştim. Yani orada benzin deposu diyor vardı ama hiçbir şey bulamamıştım. İkinci kata git. Umarım buluruz oradan bu kez. Yine bulamazsak nane yedik. Tamam, yiyecek verdi. İyi oldu. Sebebi bize saldırdıkları zaman sağlığımız düşecek. Bunu ben arkadan vurarsam, kesersem, burada da zombi vardır kesin. Bir dakika dur kardeşim. Al bunu. Gitti kafa. Güzel. Bunu al. Ne verdin bana seviye? Ha, sargı bezi daha iyi sağlık doldurur da buna bas. Burada zombi vardı değil mi? Şişman var. Zaten burada hiçbir şey yok. O yüzden bulaşmayayım. Ama bilet için bulaşabilirim. Dur bir dakika. Bilet için bulaşırım. Siz buradasınız da siz hiçbir bok yapmıyorsunuz ya. Benimle gelsenize. Buraya diğer taraftan gireceğiz. Tamam. Şimdi zombiye gidelim. Yakından ne olursa olsun vuralım. Bir dakika. Bir tane vurayım da.
Hadi bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, al, al. Silahla vurduk. Bu iyi olmadı. Mermiyi iyi kullanmam gerek. Şimdi bir dakika dur. Burada zombi kesim vardır aynen. Bir tane bu aç zombi var. 80 sağlığı var da. Onun dışında problem değil. Tamam vur. Güzel. Buradan biletimizi alalım. Ne var burada? Biz buraya ne istiyor? Ulan yine parmak istiyor ya. Yok, her bölüm parmak istersem işe yaramaz. Bizde bundan vardı ya. Ama evde unuttum. Bakarım daha çok verirse eve dönüp alırım. Tamam mı? Buradan bana vuralım da aç zombiye mi ne? Kafasına o iki taneymiş. Ben biri sandım asker de. Normalde asker de olsa yardım ederdi. Hiç olmazsa. Tamam. Ne var? Yeşil bilet. Tamam. Senin de kafanı alayım ben. Bana sonra sıkıntı yapma. Tamam gitti. Ne var burada? Bir bakayım. Umarım silah verirsin bana. Haydi. Bir tane silah ver ya ne olur. Çekiç. Sağlığı 8. Hiçbir boka yaramaz ki. Yani hiçbir boka yaramaz. Kırmızı bilet hiç yok. Zaten bulamıyoruz. İkinci kata diyor git. Ne dedi orada? Bir şey yazdı da bir bakayım ne okuyayım da onu. Bakayım ne diyor orada. Kasayı bulup incele. Motosiklet benzini. Ha, burak şey kasa ne ki? Burada kasayı nereden bulurum? Oo, burası çok sıkıntılı. Ben burayı açarsam içimden geçerler. Bura var mı? Açılmıyor. Nane yedik. Kesin öldük beyler. Haydi bismillah. Vallahi hiç bilmiyorum. Bu değil. Bu diğer taraf var ya. Orada kesin ölürüz. Kaç tane zombi gelir hiç bilmiyorum. En az 15-16 tane gelir. Anan arvadım. Bak bak bak. Sürü geliyor. Tamam vur. Hepsine vur. Tamam. Bunları değmeyelim de kenarlara. Onlar da hasar veriyor bize. Tamam. Bayağı da zombi kestik lan burada. Bir tanesinden mi lot verdin? Allah belanı versin. Bu ne? Bu şişman da ama zayıf şişman. Tamam. Bir tane. Aa, vursana bunu. Öl. Ölmüyor. Tamam. Ne verdin? Hiçbir şey. Ne var burada? Zırhlı şişman, sade şişman. Ama zırhlı geliyor ya. Ben bunlara vurdum ama. Tamam. Zırhlıyı böyle uzaktan vur. Umarım mermi bitmez hepsi. Kesin mermi bitti beyler. Oğlum bu bir tane vurursa ölürüm ki zaten. Hadi 200 sağlık.
100 sağlık, 4 tane mermi. Hadi tamam. Gitti. Bir şey verdi de ne verdin? Kırmızı bilet verdin. Bunlardan kırmızı veriyor. Şişmanlardan da. Dur bir dakika. Benim zırhım nerede? Zırh diyorum ya, ismini unuttum. Sağlık. İyi lan bunu. Tamam, bunlardan yiyelim de hem sağlık hem yiyecek dolduruyor. O kitleri falan daha önemli yerlerde basarız. Bir bakayım burada ne var? Kutu. Kutu da değil. Oğlum bu çamaşır makinesinden çöp verirsin sen. Allah belanı versin. Tamam mı? Mermimiz boşa gitti. Silahın sağlığı boşa gitti. Bunlar öldürür. Bunlar öldürür. Bunları nasıl öldüreyim ki ben? Biraz sakin olalım. Bunlar koşuyor mu? Ananı arvadan koşuyorlar burada. Bas buna. Tamam. Vur. Vur. Ben de vurayım. Sen çok vuruyorsun. Öl. Ölüyordum. Oradan bir şey vermezse var ya, bu oyunun Allah belasını versin. Buradan bana bir şey ver. Silah ver. Hadi silah ver. Yoksa var ya bok yoluna gidiyoruz. Köpeği ne yapayım ya ben? Köpeği ne yapayım şimdi? Allah belanı versin. Demir verdi bir tane. Of, dur. Bok verdi bana. Hiçbir şey vermedi. Silah da gitti başına. 2, 3, 4. Öldün. Tamam, öldü bu. Buradan gidelim. Burada ne var? Aç zombi 2 tane ama. Birini öldürürsen hızlı kazmayla vur. Hadi vur bunlara. Vur ona da vur. Vur. Tamam. Gitti bu da. 6 bilet. Burayı açmıyorum. Şişman var bir tane. 2 tane şişman var. Mermi yeter umarım. Bir tanesine yeter de diğerine yetmez. Ölüyormuşum. Yeni fark ettim. Tamam. Hadi. Vur. Vur. Kafasına kafasına. Kutu. Burada kutu vardı ama ne var içeride hiç bilmiyorum. Seni öldürürüm. Sen gel lan buraya. Sen kolaysın. Tamam. Bunu aç. Umarım bir silah verir de. Buradan ne aldım? Ne verdin bana? Köpek. Onu daha sonra en sonda alırım. Şimdi bir dakika dur. Bize silah gerek değil mi? Buradan hiçbir şey vermiyor da buradan da bilet verdi ya. Bir dakika dur. Neredeydi lan o? Havai fişek. Buradan al lan bunu. Bir dakika, balta da al bir tane. O baltanın hasarı yüksek, o yüzden söylüyorum. Bir tane balta al. Şimdi buradan çık. Gel buraya. Baltanın hasarı 20. Senin 17. De balta senden 1000 kat daha iyi. Haydi bakalım. Havai fişeki bir tane mi vurabiliyorum yoksa sınırsız? Sınırsız derken böyle 6-7 tane vurabiliyor muyum?
Sağlığımı neyle doldurayım? Yiyecekle doldur. Bir tane daha yiyelim. Tamam, bunları buraya koy, bunları al. Güzel. Şimdi buradan kesin bir şey vardır. Aynen. Yani iki tane zombi var da. Hadi hadi. Öldürürüz bunları. Tamam. Güzel. Başka ne var? Burada bir tane çamaşır makinesi var. Aç bunu da, içinden güzel bir şey. Pantolon bizimki daha yüksek sağlığı da dur. Tekrar giy aynen. Şimdi bir dakika dur. Buraya geldik. Burada hiç bilmiyorum ne var. Bunu kapat. Kapat. Ben bunu merak ediyorum ya. Bu ne oğlum? Baksana 1000 sağlığı var. Üstelik bu koşan bir şeye benziyor. Eyvah, taret var. Cık. Bu taret öldürür ki. Taret beni öldürür. Yok ya, biz bu tareti nasıl geçelim ki? Bak tüm sağlığım gitti. Kutuyu üstelik koruyor. Tamam, bunlara vurdum. Umarım boku yemedim. Senin Allah belanı versin oyun. Koş. Hayır, ölüyoruz. Tamam, ben de bununla vururum. Hadi be, hadi. Ağzına vurduğum şişmanlar zehri. Dur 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 dur. Kazara şeye basayım. Bas bir tane. Oh, son anda. Tamam. 1, 2. Bir tane bu baltayı al eline. Ağzına vurdum. Ağzına vurdum. Ağzına vurdum. Hayırdır. Tamam, bir an öldüm sandım da orada bir korktum. İkisi de aynı anda, hepsi aynı anda saldırdı da. Dur. Başka zombi yoktur diye düşünüyorum da orada. Burayı açmadık. Kesin burada zombi vardır. Bulaşmak istemiyorum. Zaten hiçbir şeyimiz yok. Ölüyoruz. O yüzden biz sadece kasayı arayalım. Kasa umarım bu değildir. Bir dakika, vurma bana. Vurdu. Bir dakika, gel lan buraya ikiniz de. Beni görme. Hayır ya, görme ya. Allah belanı versin. Görmese kesin şey yapmıştım. Birini hızlı öldürmüştüm de. Hadi. Tamam, bir an sandım. Ölüyoruz da. Bu iki tane bandajı başla. Güzel. Sarı bilet verdin lan. Buraya açayım mı? Buraya aç. İki tane tam, buna kolay, buna kolay. Korktum, yemin ederim şişman geldi diye korktum. Ben şeyden çok korkuyorum. O zırhlı var ya, şişmanlar.
Sen sanki bok yoluna beni götüreceksin gibi hissettiriyorsun da. Umarım öyle olmaz. Tamam. Burada ne var? Konserve ve başka bir tane de demir var. Bir dakika dur. Burada umarım bir şey yoktur. Ay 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 ay. Gel. Haydi bismillah. Hop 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 hop. Bir tane kit. Hop hadi hadi bir tane bunu vurayım ikinize de. İkisi de 11 hasar veriyor ya. Eyvah. Silah boz... Ananı arvadını. Ben hızlı şekilde bir reklam izleyeyim geliyorum. Evet geldim. Yani öldük de orada. Eşyalar gidiyordu zaten. Yani hiçbir şey de yoktu da üzerinde ama bilet falan var. Bunlarla daha sonra bak 20 biletim oldu artık. Bunlarla daha sonra bir tane yeri açalım. Bakalım ne verir bana. Ya umarım güzel bir şey verir. Ya çok da bir şey vermiyor. Bu kartlar ne? Yakındaki bulunan Charlie kodlu gizli askeri üstü bu değil. Yakında Alfa kodlu gizli askeri alfasına. Bu olabilir aslında. Bu A kartı gider oraya. Bravo kodlu gizli askeri sana. Bunu bilmiyorum ne. Tamam. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda böyle oldu. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.